Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Yeni bir Valorant videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. İyisinizdir umarım. Ben hiç iyi değilim. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Beni iyileştirebileceğinize inandığım için. Uzun zamandır yokum. Böyle bir giriş yapmak istedim. Umarım beni affedebilirsin. Yani bu videoyu çekmemek için 1000 tane sebep saydım. Ama bu sebepleri sayarken fark ettim ki ne kadar çok video çekmek istediğimi o zaman fark ettim.
Karşılaşma bulundu.
Maçımızı buldu. Elif dedim. İki tane oru. Bu aralar canım çok sıkkın. Kendime canım sıkkın bu arada. Yani sizlere değil. Like atmadığınız için değil. Çünkü like atıyorsunuz siz. Ben sizi biliyorum. Abone de oluyorsunuz kanala. Yorum da atıyorsunuz. Sizle alakalı bir problem yok. Kendimle alakalı bir problem var. Uf, vallahi hiç konuşasım yok sizle ya. Çok uykum var. İşten yeni geldim. Isınmadım. Şimdi kötü oynayacağım. Bir ton da yorum falan yapacaksınız. Yarak yarak oynuyorum diye. Herkes iyi oynamak zorunda değil amına koyayım ya. İyi oynuyorsan sen niye YouTube'da beni izliyorsun amına koyayım ya? Siktir git. İyi oynuyorsan birisini izleme kanka. O zaman oyna yani oyununu iyi oynuyorsan. Çok biliyorsan. Neyse maç bozuldu. İyi oldu. Bu iki tane düelist kitleyen adamlarla zaten maç falan oynanmazdı.
Karşılaşma bulundu.
Sunset buldu. Bu da iyi. Dikkat dikkat. Kaptanınız Ömer Killik konuşuyor. Umarım bu videoyu kulaklıkla izlemiyorsunuzdur. Yani o da söylüyor çok kötü canım. Ses çok kötü diye uyarıyor. Bilmiyorum ama kötü mü diyeyim. Siz duyuyorsunuz, ben <laughs> duymuyorum ama. Çok komik. Amına siktim. İnsanları rahatsız etmekten ne keyif alıyorsun? Hadi kanka seç. Bütün ajanları gösterdin amına koyayım. Hadi ya. Smoke alacaksın işte. 5 saatlik uykuyla duyu. Anladınız demek istedim yani. Zaten o uykudan dolayı öyle konuşamadım. Hiç ısınmadım bu arada. İçten geldiğim gibi oynuyorum. Bir sıkıntınız olursa video dislike atabilirsiniz. Ne oldu yarram? Ya ne yapacağım? Beni mi öldüreceksin amına?
Ta.
Dedim. Amanın.
Pardon.
Seni bulacağım.
Can var mı Sky?
Yok.
Üçü de orada. Aa salağa bak burada. Arkanda lan Fade arkanda lan.
Ah be abi. Bir düşman kaldı.
Oy.
Korona bir şerif. Neyse, götünüz çok kalk. Kafesi sikti adam amına koyayım.
Kalan
<laughs> Helal olsun. Bu cross ne lan? CS 1.6. Oha. Cypher iyi oynuyor. Arkadaşlar size bir şeyler anlatın. Hep ben mi anlatacağım kanka ya? YouTube'un konsepti bu mu amına koyayım? Arkadaşlar şu sıralar hiç çalışkan birisi değilim. Nasıl diyeyim? Üretken değilim.
Kanka şimdi Bir daha.
A A A.
Ya da.
Kurttan geri sekti kanka, Q çıkma.
Hep aynı.
Kimi vurdum oğlum?
A'da düştü.
Kanka 100 vurdum Jet'e. Silah alacaklar ama Elbow'dan. Lan Reyna yazık oğlum. Reyna mermi nereden geldi amına koyayım?
B'de trap var.
Neyse. Valla şu sıralar hiç üretken değilim. Ve bu da çok canımı sıkıyor.
Bir düşman kaldı.
Bu sebepten ötürü de hiç üretken olamıyorum. Ya sikerim, böyle oynamayacağım ya. Operatör alıyorum. Bunlar da midi hiç smokesuz çıkmıyor da alayım hadi. Bak buraya smokesuz çıkan bir adam varsa ölmeye mahkumdur.
İyi geceler.
Var.
Eli arkala lan Reyna, arkala arkala.
Spike ortada düştü.
Yoru bir can.
Bir düşman.
Jet burada burada.
Vuracağım vuracağım.
Ah be. Oğlum bu oyun bu kadar basit beyler, bu kadar basit. Arkadaşlar alkolik bir adama sormuşlar. Sen demişler neden çok alkol içiyorsun? O da demiş ki canım moralim bozuk olduğu için. Adama demişler moralin, ona demişler moralin niye bozuk demişler. O da demiş ki çok alkol içtiğim için.
İndir.
Yani ne ala... Aa, arkası var bir tane.
Beyler sık duvar kırdılar kapıyı.
Yarak gibi pikledim bu arada. İyi ki de bakmamış kimse. Ne alaka diyeceksiniz bu hikayeyle. Benim de işte ya sikerim gelmeyecek burası. Ya kanka ne oynuyoruz? Hadi daha. Of, sizi mi bekleyip duracağız amına koyayım.
A olabilir.
Hadi kanka biri.
Yoru burada, yoru burada.
Bana geldi ya. Mermi bana geldi ya. İşte hikayeden anlayacağınız şey şu arkadaşlar. Benim de ya adam döngüye girmiş. Böyle bir döngüde ve bunu kırması lazım. Yani bunu nasıl kırabileceğini bilen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtin. Bu arada ben alkolik falan değilim amına koyayım yani. Hikaye benimkine benzediği için anlattım. Salak mısınız oğlum? Ne amına koyayım, böyle bir alkolik adam olabilir mi? Oğlum bu arada var ya, tarihin en kötü piklerini atıyorum da.
Hala bekliyorum.
Of of of.
<laughs> Amına kodumun oğlu.
Spike A'da düştü.
Kaç kişiye tek attın hayatında ya?
Yalnız çok sağlam bir... Ya çıkacaksan çık be kankam ya. Of.
Göremiyorum.
Elif.
A gelebilir. A, alo.
Bir düşman kaldı.
Yine var ya gider ayak vurduk ha. Operatör.
İndirdim. Ultim hazır.
Çöküyor. Biri işaretlendi.
Ananı.
Oğlum fena oynuyorum yalnız. Var ya adamın amına koyuyorum. Ben buna niye body atınca öldü biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmeyen bronz arkadaşlar varsa. Ya bir şerif mermisi nasıl 104 attı? Kronomi şerif hileli mi diye soran arkadaşlar var. Fade ultisi işaretledikten sonra can azaltıyor. Ya şunları falan öğrenmeden amına koyayım gelip şurada bize tatava yapmayın ya çocuklar. Gözünüzü seveyim. Vurdum orayı. Yalnız size iyi bir Fade dersi verdiğimi düşünüyorum.
Aynen silah atsana.
Sadece oynadım. Ha, makara muhabbet artık makara muhabbet yapacak havamda değil. Ya sizi güldüremiyorum. Geçen gün
Kamerayı değiştirme daha ama şuraya atarsan işaretleyebiliyorsun kamerayı.
doktora gittim. Ben dedim mutlu değilim doktor. Ben dedim artık gülemiyorum ya eskisi gibi. Doktor dedi ki bana Ömer Killik diye bir YouTuber var, onu izle dedi. Ya doktor sen dedim kafam mı güzel amına koyayım.
Gel.
Hala bekle. Biri işaretlendi.
Oğlum beni vurdu lan yanlışlıkla. Ananı
Vallahi bu adama yazık.
Arka var.
Uyusun da büyüsün.
Main.
Bir düşman kaldı. Bununla üç.
74 can çekmesin, can çekmesin, çabuk pikle. Ulan çekti bile.
Cypher orada pusu. Allah.
Ya dedim doktor sen ne anlatıyorsun doktor ya? Derman arama yarama yarama büyümü amına koyarım dedim ya.
Gireceğiz. Zayıflıkları orada gizli.
Arkadaşlar bak fark ettiyseniz ya zaten fark ettiyseniz ama kanka bir susun da
Kurdum yok ama bir şeylere.
Al kankam bir şey yap al ya.
konuşayım ya. Of. İyi oynadığım maçlarda komik olmuyor.
Adam almaz bu el, ben sana diyeyim.
İyi oynuyorum.
Force Spectre oynarım o el.
İşimizi garanti alalım.
Ben mi konuşacağım, bunlar mı konuşacak? Anasını sikerim ya.
Force'a Force'a Fade son el.
Ya var, iyi oynadığım maçlarda komik olamıyorum. Komik olduğum maçlarda da iyi oynayamıyorum. Demek ki ben iki işi birden yapamıyorum amına koyayım yani.
B'de düştü.
7.
Sakin. Helal.
Deli
<laughs>
Çok kötü, çok kötü şeyler oluyor. Neyse.
Son sayı.
En azından rahat galibiyet aldığımız ve iyi oynadığımız bir maç oldu. Gülmediyseniz de siktirin gidin. Her zaman güldürmek zorunda değiliz. Vallahi çok canım sıkkın ya.
Şurada aman aman.
Attım bir tane kör.
Ya sikeceğim pompalını amına kodumun adamı ya.
Helal.
Çok iyi oynadım. Bak MVP diye attım ha. Götünüzü sikerim. Artık Ömer abi kötü oynuyor falan filan demeyin. Ama güldürmedikten sonra 22 vursak ne olur? Oğlum burnuma ne olmuş amına? Like ve yorum at. Oğlum kamera yine mavi mavi oldu. Bir şeyler oluyor. Kameram bozulacak bu arada. Güzel bir ucuz kamera önerileriniz varsa yorumlarda belirtin. Ebenizin amını sik.